iki bin. Al her şeyini gör başkan ha. Arabanın markası B M W S iki bin.
Savaşlardan bitkin
Yok be kardeşim, ne zengin çocuğu, gözünü seveyim yapma be.
Savaşmanın tadı kalmadıysa
Hava güzel kardeşim ya. Bulutlar gidiyor.
yaranı fark eden çok çaresiz.
Reis drift akşam saat dokuz on arası Caddebostan yolunda olacak. Gelirseniz Periskop'a çekiş yapacağız yani.
Bir şey olmamışsa geliyor katlanmış. Böyle akşamlarda insanın içisi geliyor. Başıma ne
Tabii kardeşim, sonuna kadar onda.
Akşamlarda geliyor. Böyle akşamlarda
Tabii kardeşim, biz düzgün insanız ya. Yerine göre, anladın mı? Yamuk gidiyor. Reis Baronet tam olarak neresinde Şile'nin? Biz Ağva'ya doğru gidiyoruz ama Şile'yi şu an geçtik ya. Yok be kardeşim, iki bin dokuzdan sonra üretilmedi, daha da çıkmaz. Benim babam Honda'dan emekli, muhasebe müdürüydü. Bütün arabalarına bindim, S iki binin iki bin onundan üstüne binmedim yani. Ama ama Ağva'ya gidiyoruz biz ya, nasıl olacak?
Akşam uğrayalım yanına ya çocuğu.
Akşam dönüşte uğrayalım, bizi misafir et. Kardeşim düz yolda düz S iki bin göreceğim. Ne göreceğim başka da? Şahin'le tokatlarsın tabii kardeşim. Geçiyorum. Bak tabelaya bak sen. Ağva diyor, şehir merkezi diyor. Reis o zaman dönüşte uğrayacağız yanına. Yapacak bir şey yok. Dönüşte uğrayalım yanına seni. Ya ne yarışması, gözünüzü seveyim diyorum.
Bak bana bak, bana bak, bana bak. Yavaş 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 yavaş.
Dayı. Ambulans var, ambulans. Ambulans var. Sanayi giriş ya, sanayi giriş.
Gitmişler ya. Üf, abi ne gerek, sabahtan beri yolda geldiğimizden beri aynı şeyi yapıyorsun ya.
Arıyorum arıyorum. Neresi burası?
Ya sanayi girişi ya.